Herkese selamlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. 21 Haziran 2 Temmuz arasında geçerli olacak olan Şok Market aktüel ürünler kataloğunu hep birlikte inceleyelim. 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Süper Fresh milföy hamuru 1 kilogramı 35 lira. Yumoş konsantre yumuşatıcı 1200 milimi 42 lira. Pınar'dan 4 adet 1 litrelik yağlı süt 68 lira. Finish Quantum Max Active Blue bulaşık makinesi tableti 15'li 45 lira. Lio salamura siyah zeytin 500 gramı 49 lira. Lio sızma zeytinyağı 2 litresi 185 lira. Mis'ten lor peyniri 500 gramı 21,50. Mis taze tost peyniri 1500 gramı 179 lira. Bahçıvan marka çeçil peyniri 200 gramı 50 lira. Piyale'den 5 kilogramlık un 50 lira. Barilla makarna çeşitleri 500 gramı 18 lira. Aytaç, Namet, Özlem, Sultan, Evlik sucuk 400 gramı 139 lira. Tek sütten 700 gramlık tereyağı 117 lira. Sana klasik paket dörtlü saklama kabı hediyeli 47,50. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek 1 kilogramı 21 lira. Anadolu Mutfağı baldo pirinç 1 kilogramı 36 lira. Anadolu Mutfağı nohut 1 kilogramı 30 lira. İnci patates, parmak patates 1 kilogramı 32,50. Amigo karışık kuru yemiş 150 gramı 27,50. Amigo lüks kabuksuz kuru yemiş 200 gramı 43,50. Amigo tuzlu tuzsuz siyah çekirdek 1 kilogramı 50 lira. Anadolu Mutfağı salamura tuz 3 kilogramı 15 lira. Doktor Oetker Giuseppe Supreme Ekstra karışık pizza 415 gram 56 lira. Yemeneli Türk kahvesi 100 gramı 16 lira. Doğanay'dan şalgam suyu acılı ve sade 2 litresi 24 lira. Çamlıca gazoz 1,5 litresi 16,50.
Red Bull 4 adet 250 milim 60 lira. Gimi vişne karadut aromalı içecek limonata 3 litresi 20 lira. Maybelline maskara göz kalemi 90 lira. Mon Amour Matte Lipstick kalem ruj çeşitleri 35 lira. Urban Care Macadamia Keratin saç bakım şampuanı 450 milim 55 lira. Elidor saç güzelleştirici krem 7 in 1 150 milim 54 lira. Hobby Enerji saç jölesi sert 250 milim 36 lira. Elidor saç bakım yağı avokado özü 80 milimi 60 lira. Gliss Oil Elixir sıvı saç kremi 200 milimi 48 lira. Neon saç fırça çeşitleri 25 lira. Üçlü saç boya hazırlama seti 12 lira. Palette saç boyası çeşitleri 34,50. Richman Gold erkek parfümü 100 milimi 75 lira. Gabrini Jungle bayan parfüm 100 milimi 75 lira. Sansiro vücut parfümü çeşitleri 150 milimi 26 lira. Difaş Proklinik volkanik diş fırçası 24 lira. Sera buzdolabı poşeti 4 al 3 öde 25 lira. Sera streç film 50 metre 25 lira. Sera hazır kesilmiş pişirme kağıdı 24 adet 25 lira. Silen tuvalet kağıdı 40'lı paket 120 lira. Ebru limon kolonyası 1 litresi 43,50. Marmara oda kolonyası çeşitleri 500 milimi 40 lira. Rebul kolonya çeşitleri 50 milimi 14,50. Beyaz güvercin peçete 200'lü 23 lira. Glade Aerosol oda kokusu 300 milimi 45 lira. Silen kağıt havlu 16'lı 80 lira. Ebru sıvı sabun çeşitleri 4 litresi 43 lira. Selpak dev rulo kağıt havlu 28 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu yüzlü paket 60 lira. Vanish Oxy Action leke çıkartıcı renkliler ve beyazlar için 3 litresi 108 lira. Ace Klasik 2 litresi 25 lira.
Finish tuz 1,5 kilogramı 37,50. Finish parlatıcı 250 milimi 30 lira. Mintax yoğun çamaşır suyu 4 kilogramı 48 lira. Mintax sıvı bulaşık deterjanı 750 milimi 14,50. Fairy Power Spray 500 milimi 39 lira. Akel AF280 termostatlı saatli 32 litre midi fırın 859 lira. Akel AF930 45 litre midi fırın siyah veya gri 1099 lira. Avox'tan PE320 kıyma makinesi 1359 lira. Akel'den ekonomik termostatlı gross fırın 829 lira. Akel AB635 termostatlı elektrikli barbekü 369 lira. Avox'tan White PE300 kıyma makinesi 1249 lira. Altus ALSM 780B 550 watt doğrayıcı 559 lira. Akel AB 680 tost makinesi 779 lira. Totronics dokunmatik kahve makinesi 1599 lira. Altus AL733B ALSM çubuk blender 519 lira. Akel'den AB670 şişli ocakbaşı kapaklı ızgara 519 lira. Onvo'dan Air Fryer manuel 5.5 litre 1649 lira. Sinbo salça et kıyma makinesi 699 lira. Papilla Wok tava 28 cm 159 lira. Papilla üçlü tava set 249 lira. Papilla Wok tava 18 cm 80 lira. Papilla sos tavası 16 cm 80 lira. Kumsal saç kavurma tavası 159 lira. Kumsal cam kapaklı sote tavası 249 lira. Çiğ köfte tepsisi 129 lira. Flexi sepet 35 litre taşıma hacmine sahiptir 129 lira. Közmatik sebzelerinizi ocak üzerinde közlemenize yardımcı olacak tava 60 lira. 5 bıçaklı ipli rondo 80 lira. Mix ayranmatik 60 lira. PVC masa örtüsü 140 x 140 cm 55 lira. PVC masa örtüsü 100 x 140 cm 45 lira. Kurulama bezi 30 x 50 cm 20 lira. Maxis kesme tahtası 40 lira.
Sera çöp torbası büyük onlu, orta 20'li, küçük 40'lı 14 lira. Sera çöp torbası onlu battal boy 22 lira. Vakumlu cam saklama kabı 170 cc 25 lira. Dişli ekmek bıçağı 50 lira. Satır 50 lira. Bileyici masat 25 lira. Fenoti 42 inç Full HD Android Smart LED TV 4399 lira. Ahşap ayakkabılık 100 lira. Bayan erkek çift toka terlik 139 lira. Bayan örgü bant terlik 80 lira. Elit rattan desen masa 449 lira. Elit rattan desen sehpa 80 lira. Kral rattan desen tabure 50 lira. Maya rattan desen koltuk 189 lira. Elit rattan desen koltuk 229 lira. Ussu kılıç testere 699 lira. Ussu balta 119 lira. İki fonksiyonlu batarya ucu 20 lira. Krone'den futbol topu, voleybol topu ve basketbol topu 100 lira. Fesleğen saksı çiçeği 13 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.